Evvela bütün Müslümanlar içinde bulunduğumuz şu kötü durumlara bakıp ümitsizliğe kapılmasınlar. Müslüman olan insanlar, mümin olan insanlar her daim Allah'a karşı ümitlerini, Allah'a karşı hüsnü zanlarını korumak zorundadırlar. Doğrudur. Biz bir ümmet olarak asırlardır tağutlara gönüllü marabalık yapan yöneticiler Allah'ın ahkamını yürürlükten kaldırdılar. Bizi şeytani hükümlere mecbur ettiler. Eğitim adı altında çocuklarımızın, nesillerimizin itikadını ziru zeber ettiler. Sanat adı altında İslam ahlakını, İslam'ın edebini, hayasını yerle bir ettiler. Eğlence adı altında İslam'ın getirdiği ne kadar erdem ve güzellik varsa hepsini bizden çektiler, aldılar. Bunların hepsi doğrudur. Ve koca bir devi, yani yeryüzünü ıslah etsin diye, yeryüzünü imar etsin diye, insanların elinden tutsun, insanlara hayra götürsün diye Allah'ın seçmiş olduğu bir ümmeti ölüye çevirdiler. Öyle bir ameliyat yaptılar ki artık ümmetten ne bir ruh ne bir can, hiçbir şey bırakmadılar. Bunlar hepsi doğrudur. Çünkü bunlar bizim vakamızdır. Yani gerçeklerden, hakikatlerden kaçamayız. Ama Allah'a hamdolsun ki son 20 yıldır, 30 yıldır dünyanın neresine bakarsanız bakın bir uyanış vardır. Neresine bakarsanız bakın. İslam adının geçtiği tek bir karış toprak yoktur ki mutlaka orada birileri baş kaldırmıştır. Birileri hakkın dili olmuştur. Birileri Allah yolunda cihada soyunmuştur. Birileri Allah yolunda eziyetlere katlanmıştır. Ama dünyanın her yerinde muhakkak bir surette bir uyanış başlamıştır. Şimdi biz Müslümanların üzerine düşen vazife nedir bu uyanış karşısında? Şudur. Birincisi bu uyanış ruhunu, bu diriliş sancısını canlı tutmaktır. En önemli vazifemiz budur. İkincisi ise birilerinin bunu farklı bir yöne çekmesinden, farklı şekilde baltalamasından, ümmetin başına bela hale getirmesinden Müslümanların hep beraber el birliğiyle bunu korumaları gerekir. Peki soru, bunu nasıl becereceğiz? Madem Allah bize böyle bir lütufta bulundu asırlar sonra, biz bu lütfu nasıl muhafaza edeceğiz? Kur'an'ı kendimize yol rehberi edineceğiz. Rasullerin insanları Allah'a davet ederken ve yeryüzünde Allah'ın razı olduğu bir yönetimi inşa ederken nasıl bir metot izlediklerine bakacağız. Yolumuzun üzerine işaret olarak koyacağız bunları. Bunlar yoldaki işaretlerimiz olacak bizim. Seyyid Kutub'un dediği gibi her bir alamet, her bir peygamberin hayatından öğrendiğimiz güzellik bizim yolumuzu aydınlatan bir kandil olacak. Bize yolumuzu gösteren bir işaret olacak.